Selamun aleyküm. Musa'ydı galiba. Ben de biraz yaklaş Musa.
Cenazeniz varmış, duyduk. Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Gelemedik cenazenize.
Olsun, önemli değil. Dostlar sağ olsun. Bu Levent, Kayra Aras. Bunlar ne ayak ya?
Bu Levent Tefo'nun adamı.
Neye çalışıyor bu adam?
Bu adam seni bitirmeye çalışıyor.
Beni bitirmeye çalışıyor. Bu Kayra Aras ne ayak? Bunlar ne ayak?
Bunlar Levent Tefo'nun adamı.
Demek öyle ha.
Seni öldürmeye çalışıyorlar. İntikam ateşiyle yanıyor Tefo.
Demek öyle ha. Tefo ha. Bir bitmedi gitti bu şerefsiz. Onu daha dün gibi hatırlıyorum hapse tıktım. Tefo! Beni tanıdın mı lan? Dön lan arkana. Dön. Dön lan arkana. Taktik herif. Şuraya geç. Dön lan. Yürü. Yürü lan. 20 yıl önce onu hapse tıkmıştım. Demek intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor ya. Beni bitirmeye çalışıyor ya. Sağ olasın Musa kardeş. Yardım kardeş.
Şimdi.
Seni yorduk buralara kadar. Hakkını helal et.
Tamam.
Ekiptekilere selam söylesin. Hadi görüşürüz.